Gece üç falan gibi dedim ki bir yatam da şey yapam. E, varam da yatam biraz dinlenem. Sonra vardım yatağa, yattım. Vardıktan sonra böyle bir uykum bastırdı, tamam mı? Submarine oldum. Sonra dedim ki yengenize ben yatıyorum kardeş. Bacı. Karbo dedim. Tamam dedi. Yattım, uyuyacağım. Saat beş altı artık kaç gibiyse kalktım. Ya dedik şimdi benim, benim uykum öyledir. Ben gece uyuyup uyandıysam boku yedik demektir. Bir daha asla uyuyamayacağım. Abi de, denedim, denedim, denedim. Fakat denerken sabah sekiz dokuzlara geliyor saat. Televizyon açtım olmadı falan ve arkadaşlar bir sıcak başladı. Şimdi bakın benim evim aslında esen bir yerde. Esen mi? Hayır. Esen bir yerde. Fakat benim bak şimdi camı camdan kafayı çıkarınca esiyor. Yani rüzgar paralel geçiyor. Benim evimin içine girmiyor. Abi fakat arada perdeyi uçuşturuyor. Ulan güneşliği kapatıyorum. Camı da kapatamayacağım için. Perdeyi bir uçuruyor. Perdeyi şşş diye açıyor böyle. Cin gibi, tövbeler olsun. Bir anda vampir gibi oluyorum böyle. Güneş vuruyor kırk derece. Lan kapat onu falan. İnanılmaz nem. O güneşliği de siyah güneşlik böyle. Kapatınca içerisi hamam gibi oluyor. Lan vantilatör var işte. Vurdum en üçüne işte artık en yükseğine. Çektim yakınıma. Üflüyor ama sıcak üflüyor oğlum yani. Neyse içine su koydum. Bozmadım yani. Yani su haznesi var. Onu yaptım falan. Yok. Delireceğim. Yine mi dedim acaba yayın odasına girsem falan. Neyse dedim biraz kalkayım da varam da iki dumana vuram dedim, tamam mı? İki dumana vuram dedim. Sigara içem. Neyse vardım sigaraya sardım, yatağıma oturdum. Aldım elime telefonu. Twitter'a bakacağım. Abi Twitter'da işte geziyorum. E, e, aman da falan. İki tane Galatasaraylı böyle işte düştü önüme, tamam mı? Twitter işte düşünür müyüz falan diye şey yaptı. Benim gireyim dedim tweet'e bakayım mentionlarda ne demişler işte ne, ne yorum yapmışlar falan işte. Nereden çıktı olabiliyor musun? Bir tanesi temsilcimiz Lille'i kutluyorum falan diye Fransa bayraklı falan Galatasaraylı bir profil. Ananın şeyiymiş kardeşim yani, sinir oldum. Yok Lille profil fotoğrafı falan yapmışlar. <laughs> Neyse hadi dedim bakayım. Abi baktım çıktım falan yaptım, küfür ettim. Çıktım. Sorun yok. Abi sonra bir yeniledim sayfayı. Arkadaşlar Gabardağı gibi bir feed'im o. <laughs> Twitter'da Florya testleri dedim ama o kadar yani her yer şey böyle yani oh nasıl ağlıyorlar işte Mourinho'nun haline bakın, oh Fenerbahçeliler üzülince bizim de sevincimiz bu işte Fransız takımı oley koydular falan. Full Galatasaray'da oldu tweetim, tamam mı? Hakikaten böyle Ersin Korkut gibi oğlum biz Kürt değiliz değiliz biz Türk'üz oldum böyle ya düzeltmeye çalışıyorum hepsini teker teker ilgilenmiyorum yapıyorum tıklıyorum bir daha bana bu neyse şeyini gösterme diyorum gösterme yine yeniliyorum yine gösteriyor. Sonra dedim ki iki Fenerli beğeneyim de hemen toparlasın time'daki. Abi beğendim. Bu sefer de Rambo Okan olmadı mı elinde bıçakla? Her şey Fenerbahçe bak. otuz tane tweet var üst üste Fenerbahçe. Ya Allah'ım yardım et. Bu kadarı da Fe- bu kadar da Fenerbahçe istemiyorum galiba. Ama bak keşke gösterebilsem yani.
Herkes var ya. O kadar Fenerbahçe ki arada hiç normal bir şey yok ki toparlamıştım ben. Abi ne yapacağız ne yapacağız? Önüme şans eseri bir tane film haberi çıktı, tamam mı? Sydney Sweeney. Dedim ki like'layayım abi bunu. Ben. Toparlasın belki. Bu kadar agresif algoritma. Abi like'ladım. Bak yemin ediyorum bir tweet. Bir refresh dedim arkadaşlar. Sydney Sweeney doğuyor. Sydney Sweeney Ero. Sydney Sweeney porn. Sydney Sweeney Euphoria seks sahneleri. Sydney Sweeney e, Türk erkeklerini gazoz gibi içmeye geliyor. Yetmedi mi? Madison Beer'dan Al Festival. İşte aman işte oradan Keir'dan e, Jordan Festival. Aman arkadaşlar Anne Hathaway'in dolgun memeleri. Yabancı profiller böyle işte Hollywood Hots, işte bilmem ne Tots, e, Cinematic Horns falan gibi böyle hesaplar ama görmeniz lazım. elli beş tane kadın alt alta biri doğuyor, biri, biri memelerini zıplatıyor. Horny gifs falan çıkıyor böyle. Ya ay s**tir dedim, ben bunu yengenize nasıl açıklayacağım? Açıklayamam yani. Elon Musk'ı suçlayamam ki yani, anladın mı? Anlamaz yani. Ben beğeniyorum zanneder. Ya inanılmaz fotoğraflar geliyor. İşte yok tek sahneleri geliyor. Sydney Sweeney'nin yalatıyor falan. Allah'ım bu neymiş diyorum. Merak da ediyorum. Bakıyorum geçemiyorum da. Allah kahretsin. Sonra Madison Beer geliyor. Bakın Madison Beer nasıl da işte e, aklınızı başınızdan alacak. Hayda Anne Hathaway Bodrum'a çapa attı falan. Böyle inanılmaz şeyler. Ama bir tane türbanlı yok yani. Tamam mı? Part üç, bir part bir, hiçbir part yok. Neyse full böyle Hollywood starlarının erotik sahneleri, seks sahneleri. Dedim eyvah bu daha kötü. Şimdi kötü olan da ne biliyor musunuz? Hadi yengenize açıkladım. Size nasıl açıklayacağım? Kike nasıl açıklayacağım? Ben biliyorsunuz cuma günleri Twitter'da dolaşıyoruz. Bir gireceğim orada. Haydi. De- dedim bunu da temizlemem lazım. Mecbur temizlemem lazım yani. Nasıl temizleyeceğiz abi? Birkaç tane haber tweet like'layayım. Çünkü çok agresif algoritma. Abi gittim birkaç tane tweet like'ladım. Bu sefer de algoritma beni sağcı zannetti mi? Yanımda ne kadar Filistin bayraklı, yeşil emojili, ne kadar sağcı varsa çıkma ama anlamıyorum da sağcı mı işte. Sonra tıklıyorum, bir de tıklıyorum daha da bozuluyor algoritma tweet'e girdiğim zaman. Şeyde anladım. İnsanların profiline giriyorum, şey yazıyor. Muhalifler bunları görünce deliriyor. F otuz beşleri falan gösteriyor. Ya deliriyormuşuz. Her neyse şey kuduruyorlar, şey yazıyor. Son çırpınışları bunlar, batıyorlar, bitiyorlar yazmış. Coca-Cola'nın kutu kolalarını paylaşmış. Üstlerinde Hande Mande yazıyor abi. Coca-Cola çırpınıyormuş, bitiyormuş. Dedim ki abi yani affedersin Sydney Sweeney'nin olsun bu olmasın. Yani bunu aç, asıl açıklayamam yengenize ya da size. Hani Sydney Sweeney direkt böyle lap diye kameraya yapıştırsın daha iyi. Yani bu çok kötü. Hemen hepsini engelledim falan artık böyle. Gittim en böyle en solcu şeyleri beğenmeye başladım falan böyle. Çok sola gittim böyle. <laughs> En son tipe kadar gittim. Durdum orada. Allah'ım dedim ne yapacağım ya böyle? Olacak iş değil yani. Dur çok sıcak oldu. Nasıl toplayacağım falan. Neyse biraz ondan biraz ondan tekniğini kullandım. Biraz toparladım şimdi Twitter'ımı ama arada hala işte şerefsiz miyiz? İşte e, terörist miyiz? Acaba sağcı mıyız? Acaba işte Galatasaraylı mıyız? Acaba e, sapık mıyız? P***cu muyuz falan diye şeyler çıkıyor. Ya bir de şey çok korkunç arkadaşlar. Mesela bir tweet'e giriyorsun, tamam mı? Tweet normal bir tweet. Tweet tuttu mu aşağı hemen pornhubçılar geliyor. Ve pornhubçılar da artık bakın benim seksi fotoğrafım diye de gelmiyor. Bakın işte otuz santimlik ile zenci sevgilim bana nasıl ver yansın ver yansın dibime dibime vuruyor şeklinde videolar çıkıyor. Yani direkt porno çıkıyor. Bam bam bam. Artık hani böyle şey de değil, popom mu benim falan da değil. Direkt ne fotosu oğlum, video video şak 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 koyuyor. Bende şey de yok. Sansür de yok. Tamam mı? Kaldırdım on sansürü. Çünkü her boka sansür atıyor Twitter. Abi çok korkunç algoritma ya. Bu kadar agresif algoritma olur mu ya? Siz de yaşıyor musunuz bu sıkıntıyı? Ya da kriptocular. Ha, iki tane kripto haberine tıkladım. Ya dedik boğa da geliyor, ayı da bizi falan gibi şeyler. Allah'ım delireceğim ya. Ya Cansu evet benim de full Fener'de de biraz toplayayım dedim. Çünkü gündemden haberim olmuyor. Sürekli orta saha alın, orta saha alın. Yok İsmail Kartal geri dönsün. Yok bir de böyle s**ko futbolu F'sini bilmeyen troller. Bir de şimdi şey çıkmış. Ben fark ediyorum bunu. Çoğu gerizekalı fark etmiyor da. Belli ki bunlar çok net Galatasaraylı ya da Beşiktaşlı. Fener profili oluşturup en ufak bir şeyde takım bir sıfır kazanıyor, iki sıfır kazanıyor. Daha da beter eleştiri. İsmail Kartal gelsin size yazıklar olsun. İstifa edin. Mourinho istifa yazmış caps lock açık. Ananın senin iki maçta ha. Şimdi bu herifin normal bir insan değil belli ki. Fenerler de Galatasaray yapıyor bu arada. Hani sadece Galatasaraylıları suçlayayım değil. Twitter'da böyle bir futbol savaşı var. Sanki Twitter savaşını kazanan şampiyon olacakmış gibi. İnşallah kulüpler Twitter'a bakmıyordur. Full saçmalık çünkü. Dedim ki bunlara bakmayacağım ya. Bunlar futboldan anlayan insanlar değil. Hayatı boyunca bir kere maça gitmişliği yok. Top oynamışlığı yok. Lisanslı ürün almışlığı yok. Sadece etkileşim alsın diye trollük yapıyorlar Twitter'da. Ne bunların görüşünü ne yapayım? Bunların görüşünü ben. Neyse. Saldım. Evet evet ya. Yani saçma sapan şeyler oğlum. Hem Galatasaraylısı hem Fenerlisi hem Beşiktaşlısı. Yani paylaşımları görmeniz lazım. Salak salak şeyler artık yani. Yani ne futboldan anlıyorlar ne kulübe bağlılar. En ufak bir şeyde eyyam istifa edin. Yok şunu yapın bunu yapın. Çok yoruyor yani insan beni. Şey o insanlar beni. Sinirleniyorum da. Ya kulübe de bağlıdırlar bir yandan evet bilmiyorum. Ama çok sıkın, sıkıntılı yani profiller. Neyse Twitter'da böyle bir taraftar yarışı dönüyor yani. Gerçek taraftar yok doğru düzgün. Futbolu bilen de yok zaten. Salak insanlar oğlum yani. Mourinho istifa diyor Lille maçından sonra. İsmail Kartal olsa beş atardı yazıyor. Ciddi ciddi yazıyor bunu. S**mi ısırasım geliyor sinirden benim de bu aptallık karşısında yani, anladın mı? O yüzden ben de dedim ki profilim düzelsin. Bu sefer de Sydney Sweeney hadi bakalım. Yani olur mu böyle sabahın onunda bu sıcakta? Neyse. Ya yine de İsmail Kartal'ın görüntüsünden iyidir timeline'da ama of dün sabah arkadaşlar inanır mısınız? Bir buçuk saat algoritma düzeltmekle uğraştım ya. Nasıl da hissediyorsam şey, şeyi hissediyor ya. Dedim ki biraz normale dönsün. Böyle şey tweetleri var ya işte. Beni terk etti, beni aldattı. Sonra ben de gittim onun eski arkadaşına verdim falan diye böyle e, kız tweetleri falan böyle şeyler var. Ya da işte kız neşesi. İşte kahve içtiğimde osurdum falan. İşte e, kızlar bakın nasıl olmuş. İşte o bunu beğenmedi falan filan. İşte ilk buluşmada getirdiği yere bak beni Genel ev falan işte falan gibi şeyler paylaşıyorlar ya. Öyle şeyler birkaç tane like'ladım dönsün. Bu sefer de bütün Twitter feed'im Cheeky Girls gibi oldu, Taylor Swift oldu falan. Ya ne kadar agresif algoritması. Nasıl da bunları şey yapıyor mesela? Ayırıyor acaba kafasına. Bunlar işte girlish, kız neşesi. Bunlar Galatasaraylı, bunlar Fenerbahçeli, bunlar sağcı, bunlar solcu. Tabii ki hani takip ettiği hesaplar, takip edilen, etkileşime giren hesaplara göre yapıyorlar bunu ama bu kadar da hani nasıl ayırıyor ya? Çok enteresan. İki Deadpool beğeniyorum, full Marvel oluyor mesela. Çok enteresan. Ha, üniversiteye başlıyorum, kızlar nasıl kombinim? Nasıl kombinim? Pardon. Yani tamam güzel kombinim çok iyi. İşte kızlar şöyle oldu böyle. Ya çok iyi tamam. Foto atmanın zamanı geldi. Bu Twitter'a foto atma olayını da anlamıyorum. Çok ekstrem bir durum yoksa neden bikinili fotoğrafınızı Twitter'a atıyorsunuz? Normal bir Twitter kullanıcısıysanız, şey değilseniz, OnlyFans'çı değilseniz falan. Bizi ilgilendirmiyor bak, sakın şey anlamayın yani, yargılamıyorum. Bununla ilgili tweet de atmıyorum. Sadece fikrinizi soruyorum yani. Neden yani bu? Ne saçma. Instagram yok mu bunun için? Aynen aynen. Arkadaki amcayı kaldırır mısınız? Amcayı kaldırıyorlar böyle falan. İlgi değil mi? Tabii. Çok fazla yirmi yaş oldu Twitter. yirmi yaş altı oldu. Ya olur tabii ki olur. Neden olmasın? Kısır. Ha kısır. Haydi bakalım kısır. Yengeniz bana attı onu biliyor musunuz? Ben bilmediğim için attı bana böyle şey gibi. Normandiya çıkartmasından sonraki Fransa'nın hali gibi. Savaş alanı gibi bir kısır attı. Ben herhalde dedim yani yapmış, güzel yapmıştır. Şekilsizdir. Çok güzel gözüküyor dedim. Afiyet olsun falan dedim. Aşkım dedi, ne kadar tatlısın. Bunu dedi test olarak yapıyoruz dedi. Peki dedim. Yani böyle şeyler. Kızlar kısır yaptım nasıl olmuş? Yurt dışında altı yedi yaşında Twitter kullanıyor. Yok artık. Kısır atacak kimsemiz yok ki. Aga be.